Merhabalar. Bu dersimizde hepimizin yakından aşina olduğu on altı çarpı iki L C D ekranımızı dört bit olarak interface'ini oluşturacağız. Kütüphanesini yazacağız. Artık kendimiz, e, bunu çalıştırabilir hale geleceğiz sıfırdan. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmadan, e, bu şekilde algoritmalarla da giriş çıkışlarımızı ona göre ayarlayıp ihtiyaca göre ekranda artık alacağız. E, bu paralel olarak haberleşiyor. E, şurada ben D portunu kullanacağım. E, bunlar dört bit üzerinden gerçekleşeceği için dört adet data pinime ihtiyacım olacak, data çıkışıma. E, rewrite'ı şu kısmı topraklarsak ekrandan giriş alamayacağız. Sadece yazma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Öyle olduğu zaman dört, minimum altı tane bizim kabloya, çıkışa ihtiyacımız var. Bunu B portunda da sağlayabiliriz. B portunda altı tane Arduino'da boşta duran pinimiz var. Direkt B portuna da bağlayabiliriz. D portumuz bize kalır bu durumda. Ama ben hani ileriye yönelik belki data girişi de alabilecek şekilde zaten kütüphanemizde esnek, e, mümkün olduğunca esnek yaratacağımız için yeri geldiğinde hemen buraya da bunu takıp ufak tefek değişikliklerle belki de init kısmında direkt daha programı yazarken değiştirebileceğimiz halde bunu gerçekleştireceğiz. L C D ekranımız, girişlerimiz vesaire. Yani bununla ilgili zaten internette çok fazla bilgi bulabilirsiniz. Genel olarak datasheet'ine baktığımız zaman datasheet'inde ilk girişte zaten hemen isim olarak karşımıza çıkan, hani nereye bakacağımızı gösteren şeyler, emareler çıkıyor. Marka, model çok fark etmez. Standartlaşmış durumda artık zaten üstündeki mikrokontrolör driver nedeniyle. Giriş çıkışlarımızın ne olduğu var. Şurada örneğin özellikleri yazıyor. on altı karakter. Bu nereden geliyor? Öncelikle ondan da bahsedelim. Yani on altı çarpı iki dediğimiz nedir bizim? İki tane satırımız var. on altı tane de sütunumuz var. Dot matrix demesinin sebebi de sekiz çarpı beş veya on çarpı beş dediği, beş çarpı on dediği. Burada da kendi içinde bizim sekiz sıra satırımız var. beş tane de sütunumuz var. Bunların gerekli şekillerde yazarak kendi hafızasında kayıtlı olan veya bizim custom karakter olarak yaratabildiğimiz şeyleri de bu driver sayesinde buraya getiriyoruz. Driver'ımıza ne demiş? S T yetmiş altmış altı veya equivalent.
S T yetmiş altmış altıyı hemen internetten araştırdığımız zaman Sitronix diye bir driver'ımız çıkıyor karşımıza. Bunun özellikleri bunun ilk yapıldığı zamandaki Hitachi ile aynı. Bunun üstünde durmayacağım. Bunun datasheet'inden gitmeyeceğim. Aynı şeyler yazıyor zaten. Bu datasheet'i kapatalım. L C D'miz ekranımızın üstünde on altı tane girişimiz var. Bir ground'umuz, dışarıdan besleme aldığımız artı beş, artı iki nokta yedi, beş aralığında. iki nokta yedi olduğu zaman hızımız biraz düşüyor. Ona göre değerlerimiz genelde beş volt üzerinden bekleme değerlerimiz bu kütüphanelerimizi ha-, hazırlarken. Burada iki tane ana register'ımız var. Bir command register'ımız ve data register'ımız. Bu register'lar arasında seçimi sağlayan pinimiz var. Register select pinimiz, R S diye geçen pinimiz o. Şuradan baktığımız zaman R S Register Select, L C D Controller and Driver'ımızın içinde giren rewrite'ımız var ve enable bitimiz var. Bunları tek tek üzerinden geçeceğiz. Çünkü kütüphaneyi oluştururken bunlardan tek tek yararlanacağız. Dediğim gibi ben dört bit olarak kullandım. Bunun üstündeki esas bizim Hitachi'nin T D kırk dört yedi yüz seksen U ve biraz önce Sitronix firmasının aynı özellikleri taşıyor. Dediğimiz gibi bu iki nokta yedi ile beş buçuk volt arasında çalışıyor. Segment özellikleri, segmentleri gönderiyor tek tek. Oradan karakterlerimizi oluşturuyor. Bunların üzerinde custom karakter oluştururken duracağım. Şu anda çok fazla durmayacağım. Başka yerleriyle ilgileneceğiz çünkü. Genel olarak iki tane ROM'u var. A sıfır bir ve A sıfır iki. Bu iki ROM'da hazır ROM, fabrika ortamında hazırlanmış ve atılmış read only memory. Bir de RAM'imiz var. Random Access Memory'miz var. Onda da biz kendi ka-, custom karakterlerimizi oluşturabiliyoruz. Bunun adresten çağırması tamamıyla A S C I koda göre yapıldığı için bizim mikrokontrolörümüzden A S C I karakter olarak char dediğimiz hani karakter olarak gönderdiğimizi yorumlayabiliyor. Nasıl yorumluyor? Hemen şöyle yapalım. Örneğin A, lower dört tane bitimiz var ve upper'daki bitlerimiz. Lower bitimizi önce işleyelim buraya. Örnek veriyorum.
bir sıfır sıfır sıfır. Upper nibble'ımızda ne var bizim? A için sıfır sıfır bir sıfır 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 bir sıfır. Gördüğünüz gibi decimal olarak altmış beş veriyor. Bu altmış beşi hemen şuradan bir A S C I tablomuza gelelim. A S C I karakterlerimizin kodlandığı. A'nın karşılığı nedir? Decimal olarak kırk beş ve hexadecimal olarak da kırk bir. Buradan baktığımız zaman zaten bunun hex olarak kırk bir, decimal olarak da altmış beş olduğunu görüyoruz. Diğer karakterlerde de deneyebilirsiniz bunu. Bu aynı sonucu verecektir. Hatta şurada hemen bir tane daha deneyelim. Kafamıza takılmasın. Örneğin açılan parantez. Açılır parantezimiz bizim ne? Başka bir kolondan seçtim. Açılır karakterimiz bu ve bu. Kaça tekabül ediyor? Decimal olarak kırka tekabül ediyor. Bir yanlışlık yapmadık herhalde. Bir bakalım, buradan karşılaştıralım. Buradan kırka geldiğimiz zaman açılır parantezimizi görüyorsunuz. Tamamıyla bu standarta, A S C I standartlarına göre yapıldığı için de biz ne karakter gönderirsek veya bu int sekiz T cinsinden ne değer gönderirsek onu burada çıkartıyor. Kütüphanemizi oluştururken şu timing bizim için önemli olacak. Buraya herhangi bir data yazarken paralel haberleşme olarak paralel dört tane kablomuzdan sinyal gönderdiğimiz zaman bu sinyallerin driver'a işlenmesi, driver tarafından algılanması için bir kapı, gate açıyoruz. O kapıyı da bu enable biti ile yapıyoruz. Buradan low'dan high'a bir değer gönderdiğimiz zaman ve low'da, high'dan da tekrar low'a indiğimiz zaman burada data girişini, oradaki kapımızı açmış oluyoruz. Burada initial olarak belirli bir initial'lama sırası var. Bu kendi internal reset dediği bir reset function. O reset function da bu hale geliyor. Bunun aldığı süreler vesaireler burada verilmiş. Genel olarak daha sonra işte command register'larındaki komutlarımız, onların nasıl algılandığı driver tarafından fabrika ortamında hazırlanmış şeyler. Buradaki bizim ayarlar tamamıyla bir kullanıcıya, programcıya bunun nasıl interface edileceğine dair her türlü bilgiyi burada veriyor ve de biz bunları kullanacağız. Bir sonraki derste modellemesine başlayacağız artık bunun. Tamamıyla sıfırdan kendimiz bu datasheet'teki değerlere göre, verilere göre takıldığımız zaman geri gelirse internetten araştırma yaparak Ama şu datasheet'i okumak önemli. Bu datasheet'i okuduğumuz zaman zaten çoğu şeyi çözüyoruz. Burada çünkü her türlü şeyi veriyor. Komutlar arasında ne kadar bekleyeceğimiz, initial'lamasında neler yapmamız gerektiği. Mesela sekiz bit olarak değil de biz dört bit operation'ımızda sekiz digit, bu one line, biz bunu iki satır haline getireceğiz. Bu bir satır için vermiş. Function setimizde ne girmemiz gerektiği. Çünkü sekiz bit olarak başlıyor. sekiz bitlik veri. Biz bunu dört bite çekeceğiz önce. dört bit alacak şekilde ilk gireceğimiz komutlardan birisi o olacak. Ama dört bitte data göndereceğimiz için, yani sekiz bitten dört bite data çevirmek için de, o moda çevirebilmemiz için de zaten bunu üreten mühendisler onu düşünerek yapmışlar. İlk girdiğimiz dört bit komutunu dört bit olarak algılayabiliyor. sekiz bit olarak kendisini initial'lamasını yapmasına rağmen onu o şekilde algılıyor. Burada bir power on yaptıktan sonra ne kadar bekleyeceğimiz, iki nokta yedi voltta ne kadar bekleyeceğimiz, ondan sonra göndermemiz gereken dataların ne olduğu, command'ların initial'lama kısmı bitecek. Daha sonra da karakter göndermek için yine data register'ını seçeceğiz bu sefer. Command register'ını değil, data register'ını seçip data register'ına göndermeyi tek tek göreceğiz. Bu dediğim gibi bir başlangıç videosu. Bir sonraki dersimizde çalışmalarımıza başlayacağız. İyi günler diyorum, iyi çalışmalar.